Alışveriş yapmışsın.
Yaptık.
Ucuz mu aldıkların?
Ne ucuzu be? Ne ucuzu? Ne ucuzu?
Ne aldın abi? Yumurta almışsın. Et, et aldın mı?
Aldık yumurta yüz on.
yedi sekiz kilo.
<laughs> Aldık aldık aldık. iki yüz elli gram iki yüz elli gram alıyoruz.
Yumurtayı kaça aldın abi? Bir koli yumurta ne kadar?
yüz on lira.
yüz on lira.
yüz on lira.
Doğalgaza, elektriğe zam geliyor tekrar. Biliyor musun abi?
Gelecek zaten, biliyoruz da gelecek de.
Maaşlar ne oluyor gelince?
Ma maaşlar geri tepiyor hepsi. Hepsi geri tepiyor.
Abi bir şey daha sorayım sana. otuz bir Mart'ta bir yerel seçim var. Kime oy vereceksin?
Vay, hiçbirisine vermeyeceğim. Burada oturup anlıyor musun boyuna uyuyorlar, uyukluyorlar, ondan sonra oy istiyorlar. Oy yok, kimseye yok.
Elektrikle doğalgaza bir zam daha geliyormuş. Merkez Bankası Bank Başkanı açıkladı. Neler söylemek istersin?
O Merkez Bankası Başkanı onu almışlar görevden.
Yeni Merkez Bankası Başkanı bir müjde verdi. Zam müjdesi.
Versin. Ee, zaten bu sefer kaybedecek o AK Parti. Büyük, bu Büyükşehir Belediyesi kaybedecek zaten. Yani oy verdikçe milletin üzerine gelmeye başladı bu AK Parti. Anladın değil mi ne demek istediğimi?
Siz geçtiğimiz dönem verdiniz mi AK Parti'ye oy?
Veririm, pişmanım.
Bu dönem vermeyeceksiniz.
Bu dönem vermeyeceğim, vermeyeceğim. Bu dönem vermeyeceğim. Üst, emekliyim.
Emekli misin bey amca? Ne kadar maaş alıyorsun?
on binden ne olacak?
Ev kira mı?
Kira olsa çok kötü olacak.
Ne olurdu amca?
Ee, ya zorlanırdık. Zaten on bin lira kira, sekiz bin lira en düşük.
Yenge hanım ev, emekli mi?
Yok değil.
E peki nasıl geçiniyorsunuz amca? on bin lira maaşla.
Nasıl geçiniyoruz? Zeytin ekmeğe talim yapıyoruz. Kısıyoruz her şeyden.
Zeytin ekmeği talim ediyorsun, o zaman sen muhtemelen kırmızı et de yemiyorsun.
Yok. Kırmızı etin, beyaz et de zor.
Beyaz et?
O da çok pahalanmış.
Mesela amca bir şey sorayım. Aydan e, bir sefer yiyebiliyor musun beyaz et?
Bir sefer zar zor. Bir sefer.
Hafta, her hafta yesen
Her hafta yiyemeyiz.
ne olur yersen? Ayar kaçar.
Ayar da kaçar, borçlanırız sağa sola.
Ama şimdi sen öyle diyorsun. <clears throat> İktidar da diyor ki, hükümet de diyor ki biz vatan, emekliyi, işçiyi, em, enflasyonu ezdirmedik diyor.
E, yalan ezdirdi, yalan söylüyor. Bir de camiye gidiyor onlar, yalan söylüyorlar yani.
Camiye giden adam yalan söyler mi ya?
Söylemez ama söylüyorlar şimdi. Hep söylüyor. Yani marketler <coughs> fahiş fiyat diyor Cumhurbaşkanı, bilmem ne diyor. Kapatacağız diyor, hiçbir yalan.
Bir şey daha söyleyeyim amca. Yaş kaç?
Sor. Yaş altmış altı.
altmış altı. Bundan yani şöyle diyelim. Şimdi kıyaslayabilir misin kırk sene öncesiyle? Sen böyle bir şey gördün mü hiç hayatında?
Yok. Hiç görmedi. Böyle pahalılığı Özal bile yapmadı. Özal bile yapmadı. Evet, Özal'ı akşam yatıyorduk, sabahleyin zamla uyanıyorduk da böyle değildi.
Bu nasıl bir şey amca?
Bu çok kötü. Çok çok.
Tarif edemiyorsun herhalde.
Tarif edilmez zaten.
Bugün emekliye zam açıklanıyor, fiyatlar değişiyor. Emekliye zam farkı açıklanıyor, yine değişiyor. Şi- hele şu anda çok değişti. Bir çama- bulaşık makinesi tableti yedi yüz on bin lira. yüz on beş tanesi.
Siz de bulaşık makinesinde yıkamayın, leğende yıkayın artık.
Zaten öyle yapacağız. Başka çare yok. Alım gücü çok düşük. Emekliye eşitledik diyor Cumhurbaşkanı. Yalan söylüyor yani.
Peki sana bu kadar zorluk yaşatılıyor ya. Sen helal ediyor musun hakkını Cumhurbaşkanı'na?
Etmem. Niye edeyim ki? Etmem. Bir şey değil.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol. Merhabalar kardeş.
Merhaba abi.
Yeni hazine şey ne derler Merkez Bankası'nı başkanını biliyorsun. Bugün bir açıklama yaptı. Akaryakıta, doğalgaza, elektriğe zam sinyali verdi.
Vallahi abi zamlara alıştık. Zamlarla yaşıyoruz artık. Kötü, çok kötü bir durum.
Geçinebiliyor musun peki kardeş?
Hayır, kesinlikle geçinemiyoruz.
Maaşa ne kadar zam, faturalara o kadar zam yani.
Ya ürünlere mesela yüzde yetmiş, yüzde seksen zam geliyorsa bizim maaşlarımıza hiçbir zaman öyle gelmiyor. Enflasyon altında her zaman eziliyoruz.
Asgari ücret mi alıyorsun? Yoksa üstü mü alıyorsun?
Asgari ücretin biraz üstü ama hayat şartlarına yetişemiyoruz.
Ev kira mı?
Ev kira.
Eşiniz çalışıyor mu?
<laughs> Çalı iki kişi çalışıyoruz, yeni evlendik.
Borç var.
<laughs> Borç gırla. Hayat.
Bankaların borç kardeş.
Bankalara da var, dışarıya da var.
Onları ödemeye çalışıyorsunuz.
Tabii.
Ev kirası ne kadar? Oldu veya ne kadar?
Valla ev kiramız, onu ben söylemeyeyim.
Düşük mü?
Yani çevreye göre.
Düşük.
Çevreye göre düşük.
Tamam.
O da çünkü eski, eski oturduğumuz halde ev sahibimiz biraz anlayışlı.
Biraz yüksek olsaydı o zaman. Evet, merhametli davranıyor.
E, biraz merhametli. Yani bu zamanda merhametli insan bulmak da biraz zor.
Peki nasıl görüyorsun gidişatı kardeş böyle?
Valla bu gidişatı ben hiçbir şekilde iyi görmüyorum.
Yani maaşlar eriyor, al, insanlar istediğini alamıyor.
Alamıyor şimdi. Önceden mesela bir ürünü rahatlıkla alabiliyorken şu an hiçbir şekilde alamıyorsun abi. Yani alınmayacak şekilde geldi. Dışarıda oturup bir şey yiyip içelim demeye kalksan en az bir binlik oluyorsun. Yani gidip bir restoranda akşam yemeği olayı kalmadı yani.
Onu yapamıyorsunuz.
Tabii önceden haftada yaptığımız zaman ne olur?
Yaptığınız zaman ne olur kardeş? Şimdi yaptın mesela.
Pazara gidemeyiz bir hafta.
Merhabalar.
Merhaba.
Merkez Bankası Başkanı elektriğe ve doğalgaza zam sinyali verdi. Neler söylemek istersiniz bir vatandaş olarak?
Ülke battı. Yani hepimiz artık ona göre yani tedbirlerimizi alacağız. Oylarımızı ona göre kullanacağız. Yani emeklilerin aldığı maaş belli ortada.
Siz emekli misiniz?
Evet, ben de emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsun abla?
Yedi buçuk. Ha, zamla gelen zamla da e, kök maaş dedikleriyle hayır on bin lira devlet desteğiyle oluyor.
on bin lira mı oldu? on bine de olmadı.
sekiz bin dört yüz lira kök maaş olayı var ya.
Hmm.
Ha, Temmuz'da da zam gelmeyecek bu arada.
Gidişatı nasıl görüyorsun abla?
Ülke bitmiş yani, daha bunun söylenecek bir şeysi yok bence.
İstediğinizi alabiliyor musunuz? Alışveriş yapabiliyor musunuz?
Hayır, hayır. Kesinlikle.
Sağlıklı beslenebiliyor musunuz?
Ya herkesin hani durumu kendine göre bence değil yani.
Ev kira mı? Onu da sorayım.
<laughs> Evim kira değil.
Kira olsaydı
Kira olsaydı ben zaten çocuklarımı bile okutamazdım. Ben de o kadar değil.
otuz bir Mart'ta bir seçim olacak. Kime oy vereceksiniz?
Tabii ki C H P'ye vereceğim. Ki
Geçtiğimiz seçimde kime verdiniz?
sonda da C H P'ye vermiştim ama ondan önce tabii ki AK Parti'yi destekledik.
Neden şimdi AK Parti'yi tercih etmiyorsunuz? AK Parti'nin belediye başkanı.
Bir kişi bu kadar yani tepede kalamaz.
Bu şundan mı kaynaklanıyor acaba? Gelen zamlardan mı kaynaklanıyor?
Ya gelen zamlar, ülkenin yani gidişatı belli yani. Dışarıdan o kadar kişi geldi ki ülkemize. Yani mümkün değil. Ya şu Uludağ'a bir çıkıyorsunuz, Araplar, hani Suriyeliler, bizim vatandaşlarımız hiçbir şekilde yok.
Neye çıkamıyor bizim vatandaşımız?
Dağlarımız, e, Uludağ'a nasıl çıksınlar bizim vatandaşımız? Biletler bu şekilde. Bir kahve, bir tane çay içemezsin Uludağ'da. Hı, beş yüz lira bir çorba, doğru diyor işte. Yani bu şekilde olduktan sonra yok.
Çoluk çocuk var mı abla?
Üç tane çocuk var, iki tane üniversite öğrencisi, bir tane lise, bir kızım üniversite öğrencisi. Hadi kredi veriyorsun. İkinci üniversite öğrencisine en azından hani şey vermesi lazım, para çıkması lazım. O da yok. Üç tane çocuk okurken bunu görmüyor mu? Bir emeklinin üç çocuğu okurken bunu görmüyorlar mı?
Yaşanan ama şey diyeceğim.
Onlar asla görmezler.
Neyi görüyorlar?
Kendilerini görürler. Biz de böyle fakirleşiriz.
Benim iki tane çocuğum üniversite öğrencisiyken ikisi de, de geri ödemeli kredi alıyor.
Ha. Ya gördün mü?
Ya en azından birisine çıksaydı o, birisine çıksaydı o da yok yani.
Yazıklar olsun bu hükümete, yazıklar olsun. Çılgın Türkler, çılgın Türkler diyor. Asla çılgın değilmişiz. Bu hükümet böyle durduğu müddetçe bizi böyle ezerler. Gelen yabancılar kral, biz çömez.
Ben nereye gitsem zaten hep onlar.
Aynen öyle.
Bizim vatandaşımız yok yani.
Aynen öyle. Yazıklar olsun bu devlete.
İnşallah düzelir yani bundan sonra.
Nalet olsun. Hep nalet savuruyoruz.
Abla şey, ya biz diyebilirsin burada.
Değil. Ama bizik ama
Sokağın Nabzı YouTube'da. Evet.
biz değiliz. Esas devlet şu anda onlar. Biz değiliz.
Şey diye
Seçenlerin de Allah belasını versin. Seçenlerin.
bu kadar kızgınsın abla.
Tabii çok kızgınım ben. Ben çok kızgınım. Nalet olsun bu insanlara.
Siz emekli misiniz hanımefendi?
Emekliyim. Aldığım yedi buçuk lira maaş. Etmiş dokuz lira. Nalet olsun, kendinin olsun.
Eşiniz eşiniz emekli.
Yok, vefat etti. Eşim yok.
Ev kira mı?
Eh iyi kötü kendi evim.
Bir şey daha sorayım ben size. Merkez Bankası Başkanı bugün zam sinyali verdi. Ama neyin zam sinyalini verdi?
Neyin vermiş?
Akaryakıtla şey doğalgaz ve elektriğe zam geliyor.
Tüh bu insanlara. Nalet olsun.
Akaryakıt değildi, doğalgazla elektriğe.
Nalet olsun. Başka bir şey demiyorum. Hep nalet savuruyorum. Ben çok kızgınım. Bir şeyde boğacağım onları görsem.
Merhabalar.
Merhabalar, buyur.
Merkez Bankası Başkanı bugün e, bir basın toplantısı düzenledi.
Evet. Tamam.
Doğalgaza ve elektriğe zam geliyor.
Doğalgaza, elektriğe zam geliyor. Şimdi bir taraftan büyük bir e, memurları olsun, işçileri olsun bir taraftan zam veriliyor. Bir taraftan Diğer ürünlere zam geliyor.
Zam gelerek maaşlar eriyor.
Maaşlar eriyor. Burada bir dengesizlik var. Bir orantısızlık var. Peki neden böyle oluyor? Onun merkeze inmek gerek.
Sence? Sence?
Şimdi bence üretim sıfır. Türkiye'de şimdi fiyat, yani isim vermeyeyim. Bazı araba firmaları hep yurt dışında. Türk halkının kendine öz bir yapmış olduğu bir e, ürün yok.
Tok var ya.
Ha, Tok var ama TOGG'un da dışarıdan geldiği parçalarının Türkiye'de birleştirildiği söyleniyor.
O da montaj mı?
Marka Türk. Şimdi bunda da bir soru işareti var.
Başka mesela üretim dedin ya kardeş, üretim azlığından bahsettin.
Tabii.
Tarımda nasıl?
Tarım sıfır. Köylerde insanlar işçi arıyor. Bakın ben şu ellerime bakarsanız çiftçilikle uğraşıyorum.
Maşallah. Helal olsun sana.
Heh, şimdi çiftçiler ee, çok bir şekilde gübre fiyatları, yem fiyatları yükselmiş.
Helal olsun. Aynen.
Köylerde ilçe e, sahalarında küçük e, şekilde yem firmaları, fabrikaları kurulması gerek. Devletin de bunu desteklemesi gerek. Şimdi
Bir ikincisi hayvancılıktan anlamayanlara kredi veriyorlar. Bunu yapmamaları lazım.
ha bu e,
Hayvancılığı bilen, tarımdan anlayanlara e, destek verilmesi lazım.
evet. Şimdi hayvana da ne kadar verirsen o kadar sana verim veriyor. Sen şimdi hayvanı iyi beslersen yirmi kilo inek otuz kilo süt veriyor. Buna ne oluyor? Sandığa cebimize girmiş oluyor. Şu an köylerdeki tarlalar boş. İnsanlar ne yapacağını şaşırmış vaziyette. Köylerde yaşlı insanlar kalmış. Yaşlı insan ne yapabilir? Hayvancılık yapabilir mi? Bakın şimdi her yer dolu.
O zaman iktidarın nerede yanlış yapıyor? Özellikle tarım politikalarında büyük bir yanlış var.
Yanlış var.
O yüzden e, çiftçi veya köylü köyünde duramıyor.
İktidar e, şimdi Fransa e, bir sömürgecilik var.
Doğduğu yerde yaşayamıyor.
Fransa nasıl e, Arap ülkelerini mesela e, Cezayir'i sömürgeliyor. Sanki e, çiftçiler de böyle bir şekilde sömürgelenip sömürülenip işte onu <laughs> bir şey demiyor.
Sömürülüyor yani. Kim sömürüyor peki?
Ama e, ama burada bir soru işaretleri var, çelimsizlikler var. Şu anda bak hastayım. O kadar oduna gittim. Mesela hayvan baktım, o kadar çalıştım, çabaladım. Şuradan bir gelirken kasıldım. İlaç aldım. Oradaki şey bile dedi. Sen dedi vücut bitmiş dedi. Yani tek başıma köyde çalışmaktan artık şeyim kalmamış.
Çalışmaktan. Hangi köydensin Bursa'nın kardeş?
Ben Bursa'nın değil, ben Bilecik'in pazar yeri köyündenim.
Öyle mi?
Bak ilacım daha burada.
Ee, gezmeye geldin herhalde.
Tabii ya. Şurada gezmeye, namaz kılmaya geldim. Hocam dedim bir namazımı kılayım. Şöyle bir turlayayım oradan.
Bir şey söylemek istiyorum. Tarım Bakanı bu kardeşimizi görsün. Şu ellerini bir görsün. Ne kadar zor şartlarda çiftçilik yapmaya, köyünde kalmaya, girdi maliyetlerinin yüksek olmasından yakınıyor, görsün.
Evet.
Ne kadar zor durumda olduğunu görsün.
Evet. Yani bir de köydeki e, genç nesil yok. Şimdi köylerde genç nüfusun önünü açılması için köylülerdeki gençlere bir destek verilmesi lazım. Teşvik verilmesi lazım.
Teşvik.
Şehirdeki hayat e, tabii ki de zor ama köydeki onun on katı daha zor.
Ama şöyle bir şey var. Bu insanlar e, şehirlere uzaydan gelmiyor. Köylerden, kırsaldan geliyor.
Kö, kır, işte bu yüzden kazanamadıkları için.
Neden geliyor? Kazanamıyorlar. Kazanamıyorlar. Ektiğinden para kazanamıyor.
Evet.
Yetiştirdiğinden para kazanamıyor.
Aynen öyle.
Neden kazanamıyor? Biraz önce söyledin.
Aynen öyle.
Hayvan yemi pahalanmış, hayvancılık yapamıyor.
Evet.
Gübre pahalanmış, tarlayı ekemiyor.
Aynen.
Ekse de para kazanamıyor, ön, önümüzdeki sene ekemiyor.
Aynen. Köyde benim bak traktörüm dededen kalma. Param olmadığı için traktörümü tamir ettirip de tarlamı süremiyorum ya. Bir de evet o kadar yani e, bitmiş bir haldeyiz.
Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Tamam, bir şey sorayım kardeşim.
Ama görünürde her şey gülgülistan gibi.
Evet, öyle görünürde öyle de gö mesela emekliler yılı ilan ettiler ama emeklilerin cebine daha maaşlar girmeden erimeye başladı.
Müjde, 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 hep müjde ama aynen öyle. Şimdi mesela et,
Aynen. Nasıl bir emekliler yılıysa bu?
evet et fiyatları yüksek. E tabii yüksek olması lazım çünkü köy millet hayvancılık yapamıyor.
Evet. Hayvancılık yapamıyor. Aynen.
Üç tane koyun aldım, beş tane koyun aldım. Ya yemin ediyorum bakamadım ya. Yem pahalılığından.
Aynen.
Buradan mera da yok.
Çünkü neden bakamıyorsun? Mera da yok.
Ona göre
Mera olmuş olsa hayvanı otlatacaksın.
mera olsa da kışın nerede otlatacak?
Aynen. İşte onu söylemek istiyorum kardeş yani. Ben son bir soru sorayım.
Evet, evet.
Geçtiğimiz seçimde kime oy verdin?
Ben kimseye oy vermedim.
Bu seçimde
Oy, oyla işim. Yine oy vermek istemiyorum.
neden?
Çünkü oy vermememin sebebi hiçbir tane, hiçbir tane partiye güvenmiyorum.
Oy vermemenin sebebi ne kardeş? Güvenmiyor musun?
Hiçbir partinin de liderini beğenmiyorum.
Teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Merkez Bankası Başkanı bugün e, bir açıklamada bulundu.
Evet.
L P G'ye ve elektriğe zam müjdesi verdi.
Ne diyeyim abi? Yapacak bir şey yok.
Geçinebiliyor musun?
Geçiniyorum. Allah'a çok şükür olsun.
Ne iş yapıyorsun abi?
İnşaat sektöründe çalışıyorum.
Şey mi, kalfa falan mısın?
Hayır. Yemeye çalışıyorum.
Yövmiye. Ne kadar yövmiye alıyorsun abi?
bin beş yüz lira yemeği alıyorum.
Her gün çalışıyor mu abi?
Her gün çalışıyorum.
Yani ayda kırk beş bin lira yapar.
Ha, her gün çalışıyorum.
Çalışırsa.
Evet.
Peki asgari ücretle çalışanlar veya emekliler ne yapsınlar abi?
Şimdi bakın, e, asgari ücret diyor, asgari ücret tek olarak sana veriyor. Şimdi git şu kafeteryalara, bana adam lazım olduğu zaman gidiyorum, istiyorum, arkadaşım gel çalış. Ne diyor? Kaç para? Ben üniversiteyi bitirdim. Ya sen burada oturuyorsun, işim yok diyorsun. Pahalı diyorsun, niye peki çalışmıyorsun?
Asgari ücret bir kişiye aittir. Her
Emekliler ne yapsın mesela? on bin lira oldu biliyorsun.
çalışacak abi.
Emekli mi?
Evet, ben emekliyim, çalışıyorum.
Çift dikiş yapacak.
Emekliyim, çalışıyorum.
Çalışamayacak durumda olanlar ne yapsın?
Abi e, çalışanı vardır. İdare ediyor. Ben kendi şahsım hem engelliyim, ben çalışıyorum.
Yok ben Yok çalışamayacak durumda mesela. Adam altmış beş yaşına girmiş. Ayakta zor duruyor. Ne yapsın bu adam?
Abi Allah rahmet etsin, öbür tarafa gidecek.
Öyle mi?
Ha, ölsün.
Ölsün yani.
Eğer şu ana kadar bir şey yapmamışsa, şu ana kadar bir şey e, elde etmemişse bundan sonra da ona bakmak çok zor olur.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. Dedin ki sen emeklisin değil mi? Evet. Emeklisin. A, elin affedersin amiyane tabirle söylüyorum. Elin gavuru emekli olunca geliyor Türkiye'ye krallar gibi tatil yapıyor. Sen köle gibi çalışıyorsun. İnsanlık mı bu?
Abi e, onlar boş laf.
Doğru mu?
Ha, boş laf.
Neden boş laf abi?
Ben yurt dışına çalıştım. Almanya'da şurada burada olanlar buraya gelip çalışıyorlar. Burada geçim sağlıyorlar. Ha, orada çalışamıyorlar.
Almanya'dakiler burada çalışıyor.
Kusura bakmayın. Orada bin lira, iki bin lira alan bin, bin euro da şey parası veriyor, kira parası veriyor. Kusura bakmayın.
Tam kusura bakmayalım da de, e, hükümetin bakanları diyor ki biz e, mesela enflasyonu da kabul ediyorlar. Yaşanan hayat pahalılığını da kabul ediyorlar. Biz sıkıntıdan kurtaracağız diyor.
Şimdi ben, ben sana bir şey soracağım. Bu e, şeyi e, enflasyon diyoruz. Hükümet mi veriyor zamı? Ekmeğe gidiyorsun, ekmek alamıyorsun. Neden alamıyorsun? Pezevengin bir tanesi geliyor diyor ki, geliyor diyor ki ben bundan kurtaramıyorum, vereceğim şu zam. on lira ekmeğe diyor. Bunu devlet yapmıyor ki. Devlete ben suçlayayım.
Girdi maliyetleri neden böyle çıkıyor o zaman abi?
Şimdi bir dakika müsaade et. Şimdi şuradaki insanlara sor. En kötü ihtimal cep telefonlarında on bin liradan aşağı cep telefonu yok. Nasıl?
Herkesin mi on bin liralık telefonu var?
Hepsinde var.
Şöyle, şöyle bir şey diyeyim abi.
yüz bin liraya da var.
Mesela akaryakıta sürekli zam geliyor. Artış oluyor. Seçimden bu yana aşağı yukarı yüzde yetmişin üzerinde bir artış. Kim bu zamları kim yapıyor peki?
Abi çalışacaksın.
Hadi diyelim ki ekmeğe falan filan yapıyor.
Ben bir şey diyemeyeceğim abi buna.
Neden?
Diyemem. Diyemem.
Ekmeğe zam yapanlara diyorsun ama akaryakıta zam yapan iktidara toz kondurmuyorsun.
Hepsine ben ben M H P'liyim, şey değilim, iktidarda değilim. Anladın? Bak dinle, dinle, dinle abi.
M H P'de iktidarı destekliyor.
Sen başka bir şeyler bana soruyorsun. Bana başka bir şey soruyorsun. Doğruları siz hiç görmüyorsunuz. Doğruları görmüyorsunuz.
Bilal sen körsün.
Madem o kadar e, fakirler çalışamıyorlar. Bak şu, şu bir tane poşetsiz geçen var mı? Şöyle dönder göster bakayım hele.
Bak abla poşet almış, alışveriş yapmış.
He. Elindeki telefonu kaç para? En az üç bin lira, beş bin lira. Ha?
Bak ne kadar duydun mu?
Bak beş bin lira diyor, dikkat et.
Tamam çok mu?
Nasıl?
Çok mu beş bin lira?
Abi ben bir şey diyeyim, Allah Allah var. Allah var. Başka bir şey demiyorum. Ha.